Grubu değerlendirelim şimdi. Olympiakos, Siena, Malaga, Polonya ekibi Zielona, Polonya şampiyonu ve Bayern Münih, özel davetiye ile gelen Peşiç'in takımı Bayern Münih. Nasıl değerlendirirsiniz bu grubu?
Şimdi açık söylemek gerekirse kura çekimini istediğimiz bir kura çıktığını söyleyeceğim. Yani en azından benim izlerken özellikle ilk iki grupta Barcelona ile Real Madrid A ve B grubunu çektikten sonra bizim C veya D grubuna gideceğimiz belli olmuştu. Ondan sonra da iki gruba bakıldığı zaman C grubunun bizim açımızdan daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Olympiakos tabii ki geçen yılın Avrupa şampiyonu, grubun favorisi gibi gözüküyor ama kadroda bazı değişiklikler yaşayabilir. Onu da önümüzdeki günlerde göreceğiz zaten. Diğer takımlara baktığımız zaman <coughs> Montepaschi Siena İtalya şampiyonu. Ancak ciddi sıkıntılar geçiriyorlar. Kadrosunun büyük bölümü değişecek. Antrenör değişti. Biliyorsunuz Luca Banchi Armani Jeans Milano'ya transfer oldu. Tahmin ediyorum Marco Crespi geçen yılki yardımcı antrenörüyle devam edecekler ve yabancı oyuncuların büyük bölümünün değişeceğini düşünüyorum. Üçüncü torbadan Malaga geldi ki o da benim istediğim bir takımdı. Onlar da İspanya Ligi'nin orta seviyedeki takımlarından bir tanesi. Bizim açımızdan iyi bir kura olduğunu düşünüyorum. Daha sonraki 5. torbaya geldiğimiz zaman da 5. torbadan da Sırp takımları her zaman için tehlikeli takımlar. Özellikle deplasman şartları çok ağır oluyor biliyorsunuz. Gerek Partizan'da gerekse Kızılyıldız'da. Orada da Gora takımı bizim açımızdan gayet uygun geldi. Son torbaya gelindiği zaman tabii ki Fransız takımları Nanterre ve Strasbourg belki biraz daha kağıt üzerinde avantajlı gibi gözüküyordu ama siz de orada bahsettiniz zaten, eleme gruplarından gelecek olan takım Khimki, Varese, Rytas bana göre daha Euroleague tecrübesi olan takımlar. Oradan da Bayern Münih geldi. Ben oldukça memnunum kuradan.
Hocam önce karşınızdaki monitörün sesini biraz daha kısabilirseniz onu rica edeceğim. Yankı buraya ses yansıması oluyor ve İbrahim Kutluay'ın bir sorusu var. Sözü ona veriyorum.
Tabii şu anda yan tarafta laptop var. Onu kapatalım o zaman. Zaten geriden geliyor orada ses.
Hayırlı olsun bu sezon Euroleague'de. Şunu sormak istiyorum. Seni tanıyan biri olarak biraz önceki Olympiakos'la ilgili görüşünde o gülümsemenden sanki Olympiakos'taki bazı değişikliklere siz neden olacakmışsınız gibi bir his doğdu içimde. Spanoulis konusunda bir gelişme var mı? Onu soracaktım.
İnşallah tabii o konuda gerekli çalışmaları yapıyoruz. Şu anda kulüp CEO'muz Lütfü Arıboğan ve sportif direktörümüz Murat Özyer zaten Barcelona'da kura çekiminde yoğun bir çaba sarf ediyorlar. Başkanımız Ünal Aysal çok yakından takip ediyor. Gerekli girişimleri bulunuyoruz ama tabii ki zor bir transfer. Şu anda Avrupa piyasasında bir numaralı transfer. Biz de makul ölçülerde Spanoulis Galatasaray'da oynamak isterse biz günlerde belli olacak. Ama ben şunun için güldüm biraz. Spanoulis'e bugün işte CSKA Moskova, Barcelona gibi takımların da ciddi talepleri var. Olympiakos'ta kalmasını zor görüyorum açıkçası bugünkü piyasada. O açıdan güldüm ama tabii inşallah bizde olur. O zaman bizim açımızdan çok daha büyük bir avantaj olur.
Hocam bu sene hedefi ne olacak Galatasaray Liv Hospital'ın? Bir yıllık aradan sonra yeniden Euroleague'e geldi ve taraftarın da büyük beklentileri var. Hedef ne olacak bir? İkincisi de salon konusunda bir gelişme var mı onu da soracağım.
Şimdi bu gruba baktığınız zaman bunu çok gerçekçi bir şekilde söylüyorum. Galatasaray Liv Hospital'ın bu gruptaki hedefi ilk iki içinde grubu bitirip top 16'ya bu şekilde yükselmek olacak. Tabii ki grup liderliği de bizim hedeflerimizden bir tanesi. Ama şunu da unutmamak lazım ki her çalışacak. Çok zorlu bir, biraz önce siz dinlerken grup maçlarının nispeten daha kolay olabileceği konuşuyordunuz. Ancak bu belki evet bir CSKA Moskova, bir Barcelona için grup maçları biraz daha rahat geçebilir. Ama bizim için, bizim gibi takımlar için grup maçlarının çok büyük önemi var. Öncelikle top 16'ya çıkmak ve tabii ki avantajlı bir şekilde ilk iki sıra içerisinde o açıdan da hedefimiz bu. Salon konusuna gelince, salon konusunda gerekli çalışmaları yönetimimiz yapıyor. Galatasaray'da basketbolu büyütmek istiyoruz. Galatasaray Liv Hospital'ı Avrupa'nın en modern salonlarında, en büyük salonlarından birinde oynatmak istiyoruz. O açıdan da şartlar uygun olursa, hele ki böyle bir kuradan sonra Sinan Erdem salonuna geçebileceğimizi düşünüyorum. Tabii ki bunun değerlendirmesini yönetim kurulumuz yapacaktır.
Peki hocam çok teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldığınız için iyi günler diliyoruz. Bol şans.